Desinler. Oo! Olsun, çekeriz kız. Birazdan çekeriz. Allah! Haydi bakalım. Eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler. Sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel yüzüm, şirin sözüm çok gördüler, çok gördüler. Ah be kaynana, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Değerli izleyenler, festivalimiz devam ediyor. Şu anda konser arasındayız ve değerli başkanımıza yanına gideceğiz. Başkanım, iyi eğlence diyorum öncelikle.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Güzel bir festival, neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Dolu dolu yaşadığımız bir festival oldu. Dünkü eğlencemizin ardından, standlardan sonra Dedebağ hayrımızı bu sabah tamamladık. Şimdi de Ayna konseriyle bunu taçlandıracağız. İyi gidiyor. Sizlerin, dostların sayesinde. Katılım da çok iyi oldu. Teşekkür ediyorum ilginiz için.
Evet, güzel bir festival gerçekten, harika gidiyor dediniz. 3 gün boyunca hem 742 yıllık bir geleneği yaşattık. Onunla birlikte 3 gün süren konserlerimiz devam etti. Sanatçılar burada buluştu, vatandaşlarımız buluştu. Güzel bir dayanışma sergilendi. Evet. Bununla ilgili bir sonraki festivallere yapacaklarımızla ilgili bir şeyler söyler misiniz?
İnşallah bunun da artılarını koyarak devam edeceğiz. Hatta bu festivalimiz bizim cuma öğleden sonra başlıyor biliyorsunuz. Perşembeden standlarımız kuruldu. Perşembeden bütün Karacasu dolu dolu bunları yaşamaya başladı. Demek ki bu ilgi var. Biz de görevimizi yapacağız. Daha güzel günler gelecek.
Evet, biz de bu coşkuya ortak olmaya devam edeceğiz başkanım. İnşallah. Teşekkür ederiz, emeklerinize sağlık. Siz ve tüm ekibinizin.
Ben teşekkür ederim bu güzel ilginiz için.
Şu anda yanımızda komşu ilçemiz Kuyucak Belediye Başkanımız var. Sayın Uğur Doğanca aramızda. Konser için geldi, Ayna konser için geldi. Dilerseniz kendisinden bugünkü görüşlerini alalım. Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bugün Karacasu'da Karacasu Belediye Başkanımızın yapmış olduğu bugüne kadar uzun zamandan beri yapılmakta olan festivale destek için geldik. Ben bugüne kadar 3 günden beri devam eden festival içerisinde yapılan çalışmalardan dolayı Mustafa Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Şimdi bütün elleri yine en havada göreceğim bir şarkı.
Başarıların devamını diliyorum.
Çünkü şarkı ne diyor?
Tabii bu tür etkinlikler, festivaller vatandaşlarımızın da bir araya gelmesi, kaynaşması anlamında önem arz ediyor. Birazdan da Ayna konserimiz başlayacak. İnsanlarımız bu tür etkinlikleri özlemiş durumdalar. Bizler belediye başkanları olarak tekrar bu festivallerin hayata geçirilmesi ve canlandırılması yönünde yoğun bir çalışmayı gerçekleştireceğiz.
Bugün Ayna konseriyle festival sona erecek. Ayna grubumuz Kuyucağımızın kurtuluş olan 5 Eylül günü Kuyucak'ta sahne alacaklar. Ben buradan tüm vatandaşlarımızı da davet etmiş olayım. Mustafa Başkanımıza da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi eğlence de başladı. Eğlence devam diyoruz. Tekrardan ayaklarına sağlık başkanım.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Her taşa yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım, deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Mücevher taşa yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Mücevher taşa yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Eyvah, yürekler hangi kumsallarda eyvah. Elimden çok uzak bu rüzgarlar. Gün gelir için yanar, elin gider mektuplara. Gün gelir beni anarsın, gözün dalar uzaklara. Yaz gelir, akşam sahil yollarında, her adımla beni anarsın. Severek ayrılanlar bilirler ayrılığı. Severek ayrılanlar yaşarlar pişmanlığı. Aşkı kucağına alsa, dağları tepeleri aşsa.
İlçemize hoş geldiniz, şerefler verdiniz, iyi ki geldiniz. Sağ olun, var olun. İyi bir gece olsun, iyi bir eğlence olsun inşallah.
Yıldızlar altında gözlerin içine dur, rüzgarların bize anlattığı bir şey var.
Eğer ölürsem buralarda, eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda, eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğduğum topraklara, beni yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biter giderler, aşıklar koklasınlar. Eğer ölürsem buralarda, eğer topraklara, beni köyün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başı sen de unuttum sevilmeyi. Bari sen unutma beni. Tarlada, patikada, dağlarda, başka bir tat var yollarda. Çok yorulmuş bir haldeyim, kendimi buldum aşkından. Tekrar sahilde varcan azarlar, Karacasu yeniden düzelebiliriz. Bir, iki, üç, yalan birlikte. Dereden tepedenler, kıyıdan köşedenler, yatağını yorganını çeyizini bohçanı yeleğini katla. Yeniden düştüm yollarına, vardım geldim ellerine. Dimdik durup bir çocuğum ben, koyma beni hasretine. Gurbette yorgun, hasret tüketti. Gurbette yorgun, düştüm be ceylan, hasret tüketti, gittim be ceylan.